Şu anda Toprak Mahsulleri Ofisi ile Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin ortaklaşa kurmuş oldukları LİDAŞ AŞ'nin Keşan Şube Müdürlüğü'ne bağlı Türkiye'deki saygın ve güvenilir çelik silo üreticilerinden biri olan AD Çelik Silo'nun yapmış olduğu 70 bin tonluk hububat depolama tesisinin kontrol odasındayız. Burada bulunan cihazlar son teknolojiler ile kurulmuş olup tam otomasyon sistemi ile çalışmaktadır. Operatörün bir komutu ile iki gruptan meydana gelen tesiste aynı anda iki farklı ürünler alınmakta, aynı anda hem alım hem satış yapılmakta, ayrıca bir hattan alım olurken diğer hattan da satış yapılmakta. Yine aynı zamanda bir hattan alım olurken diğer hattan da depolar arası sirkülasyon yapılabilmektedir. Siloların havalandırması, ısı kontrol sistemleri, kamera takip sistemleri, ses sistemleri ve telefon sistemleriyle birlikte havalandırma sistemleriyle tam otomatik çalışan bu tesis, saatlik 200 ton kapasite ile Trakya'nın en büyük depolama tesisi konumundadır.